Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ozan Çağla'nın hamile olduğunu öğrenince dünyası başına yıkılmıştı. Çağla'dan boşanamayan Ozan Esra'nın yüzüne bakamaz bir hale gelecek. Esra Ozan'ı suçlayarak ve tekrardan başa dönüp Ozan'dan iyice uzaklaşacak. Dünyası başına yıkılan Esra çok üzülmüştü. Diğer yandan Çağla Ozan'ı kandırdığı için çok korksa da Ozan'ı kaybetmemek için herkesi karşısına almaktaydı. Ancak Ozan o geceyi hatırlayıp Çağla'yla beraber olmadığını anlayacak ve böylece bebeğin babasının başka biri olduğunu öğrenecektir. Ozan artık Çağla'dan iyice nefret kusacaktır. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.